Yurtlarına çekmeye çalışıyorlar. İnsanların mağduriyetlerini kullanıyorlar.
Evet, ben de öğrendim.
Ben kimliğimi de göstereyim.
Dibimde duramazsın.
Nasıl dibimde duramazsın? Burası
Göstermeyeceğim kimliğimi.
Göstermiyorsan kalk git arkadaşım. Ne işin var senin? Hayır yani kayıt yerinde kayıt mekanda senin ne işin var?
Beraber
Güvenliği çağırabilir mi biri? Güvenlik gelsin mümkünse şu cemaatçileri buradan alsın.
Aa sen dün geçen sene de vardın ya.
Evet, geçen yıl inkar etmiyor zaten.
Evet, doğru hatırlıyorum.
Daha güzel.
Rabia mıydı? Birinin yok, Rabia değil.
Bütün dünyadan insanlarla iletişime geçtiğini falan anlatıyordu.
Münevra mıydı? Bir şey kaydediyordu.
Evet, tek misiniz?
Dilruba da olabilir.
Dilruba.
Dilruba vardı bir tane.
Evet, gidelim. Gidelim bence de.
Niye kaçıyorlar?
Niye kaçıyorsunuz ki yani? Ne yapıyorsunuz? Gerçekten mi?
Aa, ben de kim ya?
Çok şaşırdım. Merhaba, merhaba.
Yani bu Evet, güvenlik var mı?
Maşallah hala.
Evet, var ve sabahtan beri müdahale etmiyorsunuz. Geçen yıl arkadaşlar geldi ve daha demin cemaatçi olduğunu kendi aldı. Buradan uzaklaştırın. Öğrenciymiş, evet. Bu yıl gelen cemaat yeni kayıt. Velimiz burada zaten cemaatçi söyledi zaten.
Ya rahatsız oluyorum ben şu yapılandan rahatsız oluyorum.
Arkadaşlar her sene rahatsız oluyoruz. Arkadaş her sene geliyor burada çalışıyor.
Ya ben buluşup geliyorum. Sana Ya
Buyurun.
Bana değil.
inkar etmiyor zaten. Buluşup geliyorum.
Bizim burada savunmaya çalıştığımız bir var.
İnkar etmiyor.
Değil, öyle değil, öyle değil. Biz, tamam biz şöyle, biz cemaatlere ODTÜ'de çalışma yaptırmıyoruz.
Buluşup geliyorum.
Yapmıyoruz. Tamam, ben de senin şeyini ilgilendiriyorum.
Cemaat
Yaptırmıyoruz.
inkar etmiyor arkadaşlar.
Bunun tartışmasını
Şuradaki insanların hepsi aynı fikirde.
Evet, ya ben sana kendi fikrimi söylüyorum. Biz ODTÜ'de cemaatçilere örgütlenme imkanı sunmuyoruz.
Yanlış bilgilendirme yapıyorlar.
Tamam, arkadaşın ne dediği önemli değil.
Hayır, bu yıl gelenlerin hepsi ODTÜ'lü
Ya biz kayıt yaptırmıyoruz, onu bir şey demiyoruz. Arkadaş her sene sen ben bu arkadaşı geçen sene kaç kere konuştum ya. Bu arkadaş burada mesai harcıyor. Ne yapıyor sence bu arkadaş?
Parmağı
Tamam, evet ben zaten söyledim, ben şu standta çalışma yapıyoruz hocam biz.
Biz stand açıyoruz.
Ne? Yani tehdit ediyor zaten. Ya tehdit ediyor.
Hayır yani bir müdahale etmeyecek misiniz? Bu resmen bir tehdittir yani.
Arkadaşlar
Varacağı yere gidelim ya.
Eşlik edelim.
Nisa size gelebilir misiniz? Şikayet ediyoruz.
Çekim yapmayın lütfen.
Yani bu
Tamam hocam. Tamam.
Yok.
Ne demek gider misin ya?
Benim arkadaşlar.
Beraber. Tamam.
Benim
Yolu
Tamam.